Sevgili arkadaşlar, değerli gençler, herkese merhaba. Ben coğrafya öğretmeni Serdar Dağcı. Bugün sizlerle dünyanın geoşekli ve sonuçları konusunu kısaca anlatacağız. Bu özellikle karışan öğrencilerin karıştırdığı konulardan bir tanesi ama çok az 3-5 dakika zaman ayırarak bu işi halledebiliriz. Lütfen beni dikkatlice dinleyiniz. Arkadaşlar burada coğrafya öğretmenimiz aslında güzel bir başlangıç yapmış. Öğrencilere konuyu daha iyi kavratabilmek amacıyla bir karikatürle başlıyoruz. Dünya aynı Neriman gibi kutuplardan basık, ekvatordan şişkindir. Biz buna geoid adı veririz diyor coğrafya öğretmenimiz Fikri Bey. Anlaşılan meslektaşı da diyor ki gözün kör olsun Fikri, derse sana ihtiyacımız var diyerek bunu mu kastettin diyor. Aslında öğrenciler herhalde bu şekle bakarak çok rahatlıkla dünyamızın şekliyle ilgili bir ipucu elde etmiştir. Peki biz işin daha arkadaşlar bilimsel kısmına bakalım. Sevgili arkadaşlar, dünyamızın şekli bildiğiniz üzere kutuplardan dünyamız basık, ekvatordan şişkindir. Biz bu özel şekle geoid ismini veriyoruz. Peki neden dünyamız geoid oldu? Bunun sebebi nedir derseniz, arkadaşlar dünya oluşurken maruz kaldığı meteor bombardımanı ve kendi etrafındaki dönüşüne bağlı olarak ortaya çıkan merkez kaç kuvveti geoid adı verilen bu özel şeklin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Yani dünyamızın kendi çevresinde dönerek soğuması esnasında geoid şeklini aldığını söyleyebiliriz. Peki bunun sonuçları nelerdir? Hemen oraya bakalım. 3 temel sonuç var arkadaşlar. Birincisi ekvatorun uzunluğunun tam bir meridyen dairesinin uzunluğundan daha fazla olması. Yani şunu kastediyor. Ekvatorun şu çevresi arkadaşlar kutupların çevresini dolaşan meridyenlerden daha uzundur. Bunu detaylandıracağım birazdan. Lütfen bekleyin. İkincisi ekvatorun yarıçapı kutupların yarıçapından 21 kilometre daha uzundur. Gördüğünüz gibi bakın ekvatorun yarıçapı 6378 kilometre iken kutupların yarıçapı 6357. Bu da arkadaşlar ikinci sonucumuz. Ve üçüncü sonucumuz kutup noktalarındaki yer çekimi arkadaşlar ekvatora göre daha fazladır olacak. Yani ekvatorda yer çekimi kutuplara göre azdır arkadaşlar. Bu da dünyamızın geoid şeklinin üçüncü sonucu. Ben bunları basit bir şekilde şifreledim arkadaşlar. Lütfen bu şifreyi şöyle aklınızda kalsın. Geoid deyince aklımıza çap, çevre ve çekim kavramları geleceğiz. Biz bunu 3Ç diyoruz. Yani çap, çevre, çekim. Peki nedir birinci Ç? Yani çap. Ekvator yarıçapı kutuplar yarıçapından büyüktür. Bakın dünyanın merkezine olan mesafe 6378. Buradan ise 6357. Birinci Ç'miz neymiş? Çap.
Bir. İkincisi çevre. Şu ekvatorun çevresi arkadaşlar 40.076 kilometre iken kutupların çevresi bu basıklıktan dolayı dikkat edersiniz 40.009 kilometre, yani ekvatorun çevresi kutuplar çevresinden büyüktür. Sorularda bunu şöyle de sorabiliyorlar. Ekvatorun çevresi tam bir meridyenin çevresinden uzundur diyor. Arkadaşlar tam bir meridyen de zaten kutbun çevresini dolanmak zorunda. Aslında aynı ifadedir. Lütfen kelimelere özenle dikkat etmenizi rica ediyorum. Üçüncü Ç'miz nedir? Çekim. Çekim de arkadaşlar biliyorsunuz dünyamızın bu basıklığından dolayı kutuplarda yer çekimi ekvatora göre neydi? Daha fazlaydı. O zaman ekvatordan kutuplara doğru yer çekimi ne yapar diyoruz? Artar diyoruz. Bakın burada ağırlık arkadaşlar ekvatorda kutuplara göre nedir? Daha az olduğunu bakın burada gösteren bir görseli de sizlerle paylaşmış olduk. Umarım sizler için geoid kavramı oturmuştur. Dünyanın iki türlü şekli vardı bu arada. Küresel ve geoid. Geoid arkadaşlar küreselden ayırmanın pratik yöntemi 3Ç'dir. Yani çap, çevre ve çekim. Bu da dünyamızın geoid şeklinin sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka derste görüşmek üzere. Coğrafya kaderdir diyoruz. Hoşçakalın.